Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde trigonometriye giriş yapmıştık. Bu dersimizde de o giriş kısmında anlattığımız konularla alakalı bir soru çözümüne bakacağız. Şimdi e, sorunun kökenine baktığım zaman iki açının değerinin eşit olduğunu biliyorum. Ben şu formatta yazılmış bu soru. A çarpı kosinüs alfa artı B çarpı sinüs alfa şeklinde. Buradaki açı değerleri eşit olduğu zaman A'nın maksimum ve minimum değerlerini şöyle buluyordum. Katsayıların karelerini toplayıp karekökünü alıyordum. Pozitif şeklinde yazdığım zaman maksimum oluyordu. Minimum elde etmek için de katsayısını sadece negatif sayıyla çarpmış oluyordum. A kare artı B kare formatında. Soruda benden istenilen kök otuz dört olduğu zaman maksimum değeri, M değeri kaçtır? O zaman kök otuz dört eşittir. Katsayıların kareleri toplamı, yani üçün karesi dokuz, M'nin karesi M kare. Kareköklü işlemlerde kök içerisi eşit olmak zorunda çünkü dereceleri eşittir. otuz dört eşittir dokuz artı m kare yazdığım zaman m kare ifadesini yalnız bırakalım. M kare ifadesi beş, yirmi beş eşit olacaktır. Pozitif değeri sorulduğu için m değerini kaç olarak yazmak zorundayım? beş olarak yazmak zorundayım. Diğer sorumuz açı değerleri birbirinden farklı. Farklı olursa o zaman değer vererek yapıyorduk. Biz sinüs alfa ve kosinüs alfa ifadelerinin kesinlikle bir ve eksi bir aralığında yer aldığını belirtmiştik. Bu halde P'nin alabileceği en küçük değeri sorulmuş. Burada daima sinüs pozitif gelecektir. O yüzden buranın minimum olması gereken değer sıfır olması gerekiyor. Sinüs değeri sıfır alabilir mi? Evet. O zaman buraya sıfır verdim. Burasını en küçük almak için kosinüsün negatif olması lazım. Kosinüsün minimum değeri kaçtır? Eksi birdir. O zaman P değeri eksi bir eksi dörtten cevap kaç olacak? Eksi beş bulunmuş olacak. Evet, bir e, tarz sorularda e, aslında temel sorulardan ilerleyen süreçte ÖSYM sorularını da çözmeye başlayacağız. Burada alışkanlık haline getirmemiz gerekiyor. Sorunun tamamen mantığı trigonometrik fonksiyonların tanımlarını bilip bilmediğimizi ölçmek. Şimdi eğer e, birim çemberi kestiği noktaya baktığım zaman A noktası olarak verilmiş. A noktasının biz ordinatının sinüs alfa olduğunu biliyorum. O halde A B değeri benim için ne olacak? Sinüs alfa olacak. Bunları tanımlamıştım. Buradaki apsis değeri O B değeri de kosinüs alfa olacaktır. Yine devam ediyorum. X eşittir bir teğet doğrusu oldu ve merkezden çıkarılan bir ışının teğet doğrusunu kestiği noktanın ordinatına tanjant alfa diyordum. Yani kestiği nokta burada D noktası ise apsisi bir olacaktır. T'si olarak da belirtebilirim. Kestiği noktayı bilmiyorum. Tanım olarak t eşittir ne yazabilirim? Tanjant alfa yazabilirim. O halde D C değeri de ne bulunur buradan? D C değeri de tanjant alfa bulunmuş olur. Çarpımlarını istemiş. Tanjant alfanın açılımı sinüs alfa bölü kosinüs alfa şeklinde yazıyordum. O B uzunluğunun değeri kosinüs alfa olduğu için kosinüs alfa ile çarptım. Sonuç benim için ne oldu? Sinüs alfa bulunmuş oldu.
Evet, örnek. E, diğer örneğe baktığımız zaman benzer mantıkla yazılmış. X eşittir bir teğet doğrusu olduğu zaman o zaman şuradaki B C uzunluğu e, dikkat ederseniz bir birim olacak. Çünkü e, birim çember olduğu için yarıçapı eşit olacak. Bu kare olduğu için de B C uzunluğu benim için bir birim dedim. Yani yeşil bölgenin alanı benim için bir birim olacak. E, pembe kısma baktığınız zaman F'in e, merkezden çıkan bir ışın olduğuna dikkat ediyorum ve x eşittir bir teğet doğrusunu kestiği için şuradaki uzaklık benim için ne olacaktır? Tanjant alfa olacaktır. Dolayısıyla buradaki e, alan değeri benim için tanjant kare alfa olacaktır. Hatırlarsanız bir artı tanjant kare alfanın değerinin sekant kare alfa olduğunu ben yazmıştım. Yani sonuç olarak alfa türünden değerim sekant kare alfa yazılacak. Burada tavsiyemiz e, tanımlamaları çok iyi bilmeniz yönünde. Evet, eşitsizlik e, ne demiş? İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Burada şu özdeşlikleri hemen yazalım. Benim, benim için sinüs kare alfa artı kosinüs kare alfa değeri birdi. Tanjant alfa çarpı kotanjant alfa değeri birdi. E, tanjant alfayı şöyle tanımlamıştım. Tanjant alfa benim için sinüs alfa bölü kosinüs alfa idi. Kotanjant alfa değeri benim için kosinüs alfa bölü sinüs alfa idi. E, bunların çarpımından bir olduğuna dikkat ettim. bir artı tanjant kare alfa eşittir sekant kare alfa idi. Bunu nasıl yazmıştım? bir artı sinüs kare alfa bölü kos kare alfa eşittir diyorum. Payda eşit dediğim zaman kos kare alfa artı sin kare alfa yazılacaktır. Buradan kos kare alfa payda da kalacaktır. E, kosinüs kare alfa artı sinüs kare alfanın değerinin bir olduğunu biliyorum. Buradan sonuç bir bölü kosinüs kare alfa olacaktı. Yani aslında sekant alfanın değeri bir bölü kosinüs alfa olduğu için sekant kare alfaya eşit olacak. Kosekant alfanın değeri ise benim için bir bölü sinüs alfa olduğunu bilmem gerekiyor. Buradaki temel eşitlikleri benim e, ezbere bilmem gerekiyor. Şimdi yukarıdaki örneğe bakalım. iki artı burayı açtığım zaman sinüs kare alfa bölü kosinüs kare alfa bölü bir artı sekant kare alfa. Yani bunun yerine ne yazacağım? bir bölü kos kare alfa yazacağım. Payda eşit dediğim zaman buradan iki tane kos kare alfa artı sin kare alfa bölü ne olacak? Kos kare alfa. Burada da payda eşitliyorum. Kos kare alfa artı bir bölü kos kare alfa yazılacak. Şunların gittiğine dikkat eder, ettiğimiz zaman şuradaki eşitliklerde ben sin kare alfa yerine ne yazabilirim? Sin kare alfa eşittir bir eksi kos kare alfa yazabilirim. Buradaki eşitliği düşündüğüm zaman yukarıdaki ifadede iki tane c kare artık sinüs kare yerine ne yazıyorum? Aslında şunları kullanıyorum. Kos kare alfa yerine c kare yazacağım. Sin kare alfa yerine s kare yazacağım.
Buradan s kare yerine ne yazabilirim ben? bir eksi c kare yazabilirim. Yani bir artı eksi c kare yazarım. Buradan ne gelir? Kos kare alfa artı bir gelir. Bunun oranı kaç gelecektir? bir gelecektir. Yani cevabım Edirne oldu. Evet, burada özdeşlik tanımı sorulmuş aslında. Ben şunu biliyorum. A kare eksi b kare ifadesinin değeri a eksi b çarpı a artı b olduğunu biliyorum. O halde bunlar eşlenik biçiminde yazıldığına göre ben bunları taraf tarafa çarparım. Çarpma işlemini yaptığım zaman tanjant x çarpı kotanjant x eşittir. Buradan kök a eksi bir çarpı kök a artı bir formatında düzenleyebilirim. Yukarıdaki özdeşliği kullandığım zaman ve tanjantla kotanjantın çarpımı bir olduğuna göre buradan bir eşittir. A, a kare yazacağım. Kök dışına çıkacak. A gelecek. Eksi bir yazarım. Buradan a değeri kaç bulunur? Benim için iki bulunmuş olur. Evet, burada da bir küp açılımı sorulmuş. Küp açılımlarını ezbere bilmemiz lazım. Buradan a küp eksi b küp ifadesini şöyle ifade edebilirdim. A eksi b, buradan a kare artı A B artı b kare veya demiştik. A küp eksi b küp eşittir. Buradan a eksi b'nin küpü artı üç tane A B a eksi b formatında yazabilirim. Buradaki ifadeye A B dediğim zaman A eksi B ifadesini kullanmam gerektiğini görürüm. O halde buradan tekrar yazacak olursam A küp eksi B küp A eksi B'nin küpü artı üç tane A eksi B çarpı A B yazıyorum. A çarpı B dediğim benim için tanjant x çarpı kotanjant x demek. Bunun değeri birdir. O zaman buraya bir yazdım. Farkları kaç? beş. Buradaki fark değeri kaç? beş. O zaman buradan tanjant küp eksi kotanjant küp değeri benim için şu olacak. yüz yirmi beş artı on beşten cevap yüz kırk bulunmuş olacak. Ve çarpanlara ayırma videosunu izleyebilirsiniz kanalımda arkadaşlar. Örnek, burada da tam kare ifadesi alacağız. Birinci ifadenin karesi s kare. Yani şunu kullandım. Sinüs alfa yerine s yazacağım. Kosinüs alfa yerine c yazacağım. Buradan s kare artı c kare birinci ile ikincinin iki katı. O halde bu eşitlikte s kare artı c karenin değerinin ben bir olduğunu biliyorum. Yani buradan ise dedik bir artı iki çarpı çarpım değerini yazdım. A bölü iki sonuç bir artı a, yani cevap Ceyhan bulunmuş oldu. Evet, diğer soruya bakalım. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada kare açılımı verilmiş aslında. Kare farklarını aldığım zaman c kare eksi s kare bölü bir eksi burasını nasıl yazarım? S üzeri dört bölü c üzeri dört şeklinde düzenlemiş olurum.
O halde buradan c kare eksi s kare payda eşitlediğim zaman c üzeri dört, s üzeri dört bölü c üzeri dört yazmış olurum. Bunu düzenlediğimiz zaman c üzeri dört çarpı burasını c kare eksi s kare, burada kare açılımı yapalım. C kare eksi s kare çarpı buradan c kare artı s kare gelecektir. E şimdi bunun ben toplam değerinin bir olduğunu biliyorum. Bunlar da özdeş olduğu için sadeleşecektir. Yani sonuç c üzeri dört gelecektir. Ben kosinüs olarak yazdığım zaman kosinüsün dördüncü kuvvetinin değeri olduğunu görürüm. Yani cevabım Bursa olacak. Evet, bu da güzel bir soru. Şimdi baktığınız zaman burada yine eşlenik kavramı var. Yani aslında birbirinin negatiflisi yazılmış. A eksi B çarpı A artı B ifadesinin değeri benim için A kare eksi B kare formatında yazılır. Ben buradaki ifadeyi bilmediğim için A diyorum. O zaman altı çarpı A, bunları taraf tarafa çarpıyorum. Sekant x artı tanjant x benim için çarpı diyeceğim. Buradan sekant x eksi tanjant x yazmam gerekiyor. O halde yukarıdaki kuralı uyguladığım zaman altı çarpı a eşittir sekant kare x eksi tanjant kare x. Burada kısa bir yolumuz var. O da nedir? bir artı tanjant kare x'in aslında ben sekant kare x olduğunu biliyorum. Buradaki denklemde yerine yazdığım zaman sonuç olarak buradan altı a eşittir bir artı tan kare x eksi tan kare x yazılacaktır. Şunların sadeleştiğini görürüm. A'yı yalnız bıraktığım zaman a değeri kaç olacak? bir bölü altı. Yani cevabım Adana olacak. Evet arkadaşlarım, kısa bir özet geçtik. Ee, ilk anlattığımız kısma dair soruları çözdük. Ee, karma sorular çözmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar.